Sual. Ramazan ayı haricinde oruç tutmanın faziletleri nelerdir? Cevap. Diğer aylarda da oruç tutmayı kendine adet edin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, her kim her ayın perşembe ve pazartesi günleri oruç tutsa, Hak Teala Hazretleri, okula, kula, 700 sene oruç tutmuş gibi sevaba yeta buyurur. Eyyam-ı beyt günlerinde kudretin kafi gelirse oruç tut. Ey ı Beyt, Arabi ayların 13, 14, 15 nokta ensi günleridir. Eshab-ı Kiram, Rıdvanullahi Teala Aleyhi Mecmain, her ayda tutarlardı. Hazreti Ali, kerlem Allahü e rivayet buyurdu ki, bir gün Resulullah'ın, sallallahu aleyhi ve sellem, yanına gittim, buyurdular ki, Ya Ali! Cebrail aleyhisselam gelip bana dedi ki, Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem! Her ayda oruç tut. Ben dedim ki, ya Cebrail kardeşim, hangi günlerde tutayım? Cebrail aleyhisselam cevaben buyurdular ki, her kim beyt günü oruç tutarsa, Hak Teala Hazretleri, o tuttuğu orucun birinci gününe on yıl, ikinci gününe otuz yıl, üçüncü gününe yüz yıl oruç tutmuş gibi sevab lütfeder, saymakta olduğumuz ibadetlere mukabil vaat edilen bu sayısız ecirler, bu ibadetlerin kutsiyetlerine ve şereflerine inanarak, tazim ve itikatla yapanlara verilecektir. Gayet basit görünen bu ibadetler haddi zatında Cenabı Hakk'ın emirlerini ifa ve bu vesile ile Cenabı Hakk'a yaklaşmak ve ona hakiki kul olmak şerefine müstenit olduklarından büyük bir kıymet taşırlar. İnsanların bir ibadetine mukabil, bire on, bire yedi yüz, bire sonsuz ecir verileceği Kur'an-ı Kerim'de sabittir. Hazreti Ali sordu, Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu günlerin için ey yağmı beyt dediler. Cevaben buyurdular ki, Hazreti Adem cennetten çıktıkları zaman, vücudu birdenbire karardı. Hazreti Cebrail gelerek, Adem aleyhisselama dedi ki, Ya Adem! Vücudunun eskisi gibi beyaz olmasını istersen, her ayın 13,14 ve 15. günlerinde oruç tut. Hazreti Adem, bu tavsiyeyi yerine getirmekle vücudu tam olarak, eskisi gibi beyaz olmuştur, bu üç güne, ey yağmı beyt denildi. İslam Ahlakı Kitabı sayfa 435. Kaynak: dinimizislam.com